Bölgedeki tüm düşmanları haklayın. Mavi takım ilk kaybını vuruşu.
Kurt
Sinsi atak. Büyük kurt. Bir kan. Kurt vuruşu. Sinsi atak. İkili combo.
Savaş kurdu.
Tam kafadan. Kurt vuruşu. Üçlü combo. Süper kurt. Kurt vuruşu. Sinsi atak. Dörtlü combo. Kan kurdu. Kurt vuruşu. Sinsi atak. Beşli combo. Canavar kurt. Kral, kral Mavi takım önde.
Kurt. Sinsi Atak.
kazanıyor. Ölüm kurdu. Kurt vuruşu. Sinsi atak. Uzman kurt. Kurt vuruşu. Sinsi atak. İkili combo. Mükemmel kurt. Kurt vuruşu. Sinsi atak. Mavi takım önde. Kazanıyor. Kurt vuruşu. Kurt vuruşu. İkili combo. Kurt vuruşu. Üçlü combo. Sinsi atak. Dörtlü combo.